Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Oğuz'la rakipler oynayacağız. Hadi gel Oğuz.
Arkadaşlar ben Ali, arkadaşlar bu sefer Ali'yi öldüreceğim. Umurumda bile değil.
Bu sefer diyor ama 150 mi? Oğlum Arena'yı niye seçiyorsun ya?
Ama bu sefer Ali Arena daha iyi bana. Şimdi ben en iyi silahlarımı seçeceğim Ali. Sana baştan sonra.
Şöyle. Şöyle. Lan 2 dakika bekle, yanlış şeyi seçtim, olamaz.
Baştan seçiyorum zaman.
Yanlış şeyi seçtim.
Ben şu an
Aha.
Allah başlamışım. Hani yanlış şeyi seçmiştim?
Oğlum minigun'u seçmiş.
Minigun'dan yoktu oğlum.
Hayır basmadı artık. Niye basmadı?
Ya, çık artık ya. O silahlarını
Oğlum tam video çektiğim yerde medikit var.
Hocam.
Şu an videoyu çok değişik bir yerden çekiyorum.
Neden çekiyorum acaba?
Alışık olmadığım bir yer. Canım bayağı az. Güzel.
Ya.
Bayağı güzel. Bayağı güzel. Bayağı bayağı.
Bekle. Bekle ben silah değiştireceğim abi.
Benim acilen değiştirmem lazım. Yanlışını seçtim.
Değiştir.
Yanlışını seçtim. Bu ne lan? Oğlum.
Bakıyorum seçiyorum.
Değişik değişik silahlar seçiyorum. Oy ya bu çok kötü ya.
Tamam oldu.
Ya bu çok kötü.
Yok böyle oyunumu kastırıyor ne o silahlarla. Oyunumu kastırma sen.
Bekle ben de bununla vururum. Oo!
Geber. Geber oğlum. Geber. Peki ben silah değiştireceğim.
Ben değiştireceğim, ben değiştireceğim abi. Böyle çok kötü.
Yani başka bir şey geçsin.
Bir de bunu seçtim.
Şu. Lan bu. Allah. Bak sen hile yapıyorsun.
Yok, yapmıyorum.
Oğlum. Oğlum sen
Arkadaşlar dur bana hilesin hilesin diyor. Dur bana hilesin hilesin deyip ağlıyordu.
hile yaptın bu arada.
Dün hilesin hilesin diye ağlıyordu.
Ben silah değiştirdim mi?
Hayır. O ne oldu? İkimiz de aynı vuruştan vurduk. Ha, aynı hasarı. Allah.
Geber Allah. Geber. Gebermem lazım şu an.
Şöyle. Şöyle.
Bu sen hile yapıyorsun.
Yapmıyorum.
Sen ne hile yapıyorsun ama ya.
Hile yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Alakam yok.
Ne hilesi yapıyorsun? Allah bela. Nerede bu çocuk? Oha öleceğim.
Evet.
<laughs>
Allah. Ya oha oğlum. Sende yumruk yok mu?
8 can. 8 canla kurtardım.
Sen bununla ölme ne diyeyim yani abi.
O ne lan?
Bununla ölme ne
O ne oğlum?
Tek atması var.
Hop.
Oh.
Yes.
Aga sen harbi bilirsin bu arada.
Yes. Ben.
Bu arada bir kere yendi. Ben video dışında seni çok yendim biliyorsun değil mi?
İki kere yendim lan, ne çoku. Ne çoğu.
Aynen. Aynen. Arka odalar daha kötü ya.
Bekle. Ne seçsem?
Seçmedim sen seçmişsin. Seçmedim.
Bak bu olur, bu olur, sonra bu olur. Ben Oğuz'un sinirini bozmak için bunu alacağım. Oğuz bundan nefret ediyor. Bu marka odalarda. Ah, ah.
Sen neden nefret ediyorsun? Ali en nefret ettiğim ya.
Bu ses ne? Aa!
Ali. Hayır bekle. Sen en sevmediğim şeyi aldı.
Neredesin oğlum?
Sevmediğim şeyi aldı arkadaşlar ya.
Neredesin? Ne oluyor?
E ben değilim Ali.
Tövbe tövbe. Allah bela. Oğlum bela okurum.
Nasıl bela? Bela.
Hayır, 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 hayır,
Oh, sana şükürler olsun ya.
hayır.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Minigun çok oyun kastırıyor.
Bekle ben de o zaman alayım.
Minigun çok oyun kastırıyor bu arada.
Ne yapayım? Aha valla ben de onu aldım. Şimdi kim kimin sinirini bozuyor göreceğiz.
Ya onu mu aldın ya? Onu mu aldın ya? Ya buraya geldi ya.
Neredesin? Kendini atmış. Çık. Saklanma.
Saklanmıyorum ki.
Sen nerede?
Şöyle, böyle. Şuna geçtik mi ben yumrukla bir çıksam. Aha. Uçuyor. Nerede? Oğlum göremedim ya.
Yeah.
Göremedim ya.
Son bir canla sıktım bu arada. Son bir can.
Ya göremedim. Görseydim öldürdün.
Aynen.
Aa! Ana sıkıyor.
Hile hile.
Nasıl sıkıyor?
Hadi.
Dur, buradaymış çünkü.
Aa öldü. Oo, çok kolaysın.
Diğer tur göreceğiz kim kolaymış. Ben şuraya bir atayım mı? Olmaz.
Neredesin?
Yani hemen dibinde.
Oo.
Oh! Oh! Aa! Nerede?
Nasıl diyor?
Hayır. Nerede? Neredesin oğlum?
Sen nerede?
Sen bana az kalsın sıkıyordun az önce. Oh! Ödüm koptu. Ödüm koptu.
Ne yapayım öyle koptu? Lan?
Ha, hemen hile düşün.
Oğlum oyunum kalktı gerçekten bu arada. Hile bu.
Bana ne?
Vallahi hile bu arada.
Değil. Ya 3 kere kazandın hile diyorsun ya. Ağlama. 3 kere kazandın zaten. Daha ne istiyorsun? Ya abi bak şunu yapma. Şunu yapma. Bak. Bak, bak şunu.
Yapıyorum. Yapacağım. Yapacağım. Aga sen ama hilesin aga ya.
Ya abi git oğlum ya.
Peki ben silahlarımı değiştireyim.
Bak videoyu yayınlayacağım. Bak videoyu yayınlayacağım. Gör. Hile paneli var mı?
Bekle abi. Şu an saldırırsam var ya hile sayarım bu. Oğlum ne yapıyorsun? Hilesin.
Değil. Nerede?
Aga sen ooo.
Ne?
Başlama sana ya. Bekle dedik, bekle bekle.
Ya şeyi seçecek beni gebertecek ya.
Ben söylemiyorum.
Ah, ah. Pardon.
Oo, hilesin.
Pardon, pardon. Pardon yanlışlıkla oldu.
Ya, dur dur, ne yapıyorsun? Oyunu duruyorsun.
Benimki de kasıyor. Hayır, hayır, hayır. Yes, yes, yes.
Oo, aa.
Yes.
Ne oluyor? O ses senden mi geldi? Aha vallahi senden gelmiş.
Aha gel gel gel.
Allah.
Evet.
Belanı ne yapıyorsun? Maç bitti.
Yok yok.
Sen kazandın galiba.
Hayır bitmedi. Seni bitirmezsem şimdi benim de adım olur.
İlk defa 4'e 4 bir maç oynuyorum. Peki şunu çekeceğim. Uzaktan sıkıyor biliyor.
Oha oha.
Hop. Ölmüyor. Öldü. Güzel. Yumrukla.
Hilesin bu arada. Ciddi hilesin.
Değilim. Bak videoyu izle lan. Videoyu izle, hile paneli var mı? Gör.
Uzağa geçiyorsun. Yakından saldırmıyorsun. Sen harbi hilesin bu arada.
Saldırdım ya az önce.
Git yakından.
Az önce yakından saldırdım.
Yakından saldırmıyorsun. Gidiyorsun korkak gibi uzağa geç.
Ben ne? Ne? Yanına yaklaşıyorum, yumrukla dalıyorum. Bu taktik iyiymiş bu arada.
Sen.
Buraya da şunu koy.
Ya bekle ya. Hadi bekle ben yeniden seçeceğim.
Başladı. Neredesin? Bekle şunu patlatayım gel. Aa!
Aa, ne yapıyorsun lan orada?
O ben niye sıkamıyorum sana?
Kaçabiliyor. Ver Allah'ını seversen. Ver artık ya. Gel.
Kaç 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 kaç.
O hep kaçıyor. Aga ben oynamayacağım. Ha sen hilesin. Bana ne, ben oynamıyorum. Yürü git.
Tamam videoyu yayınlıyorum.
Harbi sen hala hilesin bu arada. Gidiyorsun önündesin artık dolanıyorsun. Hile.
Dolanamaz mıyım oğlum?
Ha?
Dolanamaz mıyım? Hayırdır?
O, bu silah en sinir olduğum silah var ya. Bunu var.
Biliyorum onun ne olduğunu.
Ne?
Ama keşke bilmeseydim.
Ne acaba?
Minigun.
Hayır minigun değil.
Ne oldu?
Diğeri.
RPG mi?
Hayır.
He, anladım ben.
Gittin sen neredesin? Arkalamak yok bu arada. Sen yoksun.
Yo varım. Oğuz arkalamak var.
Neredesin? Neredesin?
Asıl sen neredesin? Aa! Orada.
Ne yapıyorsun orada? Allah.
Bekle bekle.
Sen neredesin? Oğlum bak hep sen kaçıyorsun ha.
Kaçamaz mıyım?
Geliyorsun.
Neredesin?
Neredeyim acaba? Acaba?
Ya yerimi tespit ettim ben. Deli miyim? O yukarıda.
Neredesin?
Kazandım.
Kim kazandı?
Ben 2 oldum.
Nasıl oldu?
Zaman bitti.
Oha, öyle bir şey mi var?
Şöyle kaç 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 kaç. Nerede bu? Nerede bu?
Sen neredesin?
Buradayım.
Neredesin? Var ya bu silahla seni yok ediyorum.
Buradan çıkayım. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Saniyemiz var. Aha!
Bence hiç bilmiyorsun. Ben bu silahlı
Oo! Neyi seçmiş?
geber, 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 geber. Öylesin. Oha, oha.
Hayır. Çabuk şunu almam lazım.
Geber Allah aşkına, bir kere sen var ya. Aga sen ne yapıyorsun? Oo.
Yes. Yes. Yes.
Sen harbi hilesin bu arada. Çok ciddi hilesin.
Tamam, videoyu yüklüyorum. Bakalım hile paneli var mı? Göreceğiz sen.
Hilesin.
Hile değil.
Hilesin. Hep arkadan dolan.
Arkadaşlar hile miyim? Hile miyim?
Sen bekle bekle. Tamam, hile değilsin tamam. Sen hile değilsin.
Ya şimdi beni gaza edecek. Benim ağzımı tarayacak ya.
Minigun değil, aynı şeyi seçtim.
He, o zaman biraz daha deli olacağım.
Oh.
Bak bak bak.
Neredesin?
Bak sen komşuna ya.
Bak bak bak. Oba. Ne yapıyorsun oğlum orada?
Öyle. Bekle bekle. Tamam.
Oh.
Bir zahmet yen artık.
Şükür ya.
Abi ben taktiğini öğrendim Oğuz'un galiba.
Aynen kanka. Bak kimin nerede? Ben her zaman yer değiştiriyorum.
İlk önce gördüm seni.
Taktik yapmam ki. Neredesin?
Mavi evdesin.
Geber. Geber.
Şöyle.
Geber. Sen öleceksin. Öleceksin. Aga sen ne yap? Hadi kaç.
Hop. Sıkamıyorum.
Oga bekle. Ne sıkamıyorum dur.
Aşağı düşüyordum. Kaydım. Son anda kurtuldum.
Ben o bombası falan açıyorum bu arada. Benim oyunum donuyor.
Bana ne, benimki de donuyor kanka.
Aga sen hep donduruyorsun ben. Ben hiç şey yapamıyorum ki senin sayende.
Ben de senin sayende hiçbir şey yapamıyorum.
Video başlatınca çok kötü oluyor. Ben videodan önce seni çok iyi yeniyordum.
Ama ben bu silahları seçmiyordum. Bu silahların kombosu bayağı iyi. Ne yapıyorsun orada?
Aynen. Neredesin? Bak bak bak. Ne yapıyorsun orada?
Canaz canaz. Medikit kullandı.
Gel. Aga oha, sen gerçekten hilesin bu arada.
Değilim.
Ben kalkan açtım, sen hilesin.
Değilim.
Hayır hilesin.
Değilim.
Hilesin. Hilesin. İmkansız öyle bir şey.
Arkadaşlar değilim.
Kalkan açıkken nasıl vuruyorsun? Kalkan açıkken nasıl vuruyorsun? Hile.
Ağlama.
Net hile. Tamam aga bekle, bu sefer yeneceğim seni, dur. Bu sefer seni en iyi silahlarında yenmezsem.
Ağlıyorsun. Son tur. Son tur.
Aynen son tur. İki tur daha var.
Ha, son kez oynayacağım.
Yeniyordum ama.
Ya da şu olsun.
Yol ayrımı daha iyi. Aga onu oynadık zaten ya.
Bunu seç. Sonra bunu seç. Bunu seç. Şunu seç. Tamam. Aynı komboyu yine yaptım.
Bekle ben daha başlamadım. Ben daha başlamadım. Bekleyeceğim.
Aynı komboyu yine yaptım.
Başlama.
Başladı şu an.
Aga sen bak.
Abi sen burada doğunca hep yukarı çıkıyorsun.
Bunlarla öl artık.
Evet.
Yo yukarı çıkabilir.
Öyleymiş.
Oo abi uçtum. Aga sen hilesin ya.
O burada.
Gerçekten hile. Oo. Hiç oynamadığın silah.
Hile değil. Hile değilim.
Hile. Hile. Yerini biliyorum sen.
Hile falan değilim. Değilim. Oğlum hile
Gördüm seni. Gördüm seni.
yapsam başka şeye koyarım. Oğuz'u hileyle trolledim koyarım oğlum.
Oha. Oraya
Aa! Hayvan.
Oha girdin. Hayvanım evet. Ne yapıyorsun lan orada? Gel.
Sıkabildin mi?
Ya bildim.
Nasıl minigun'ı mı seçtin oğlum?
Daha iyisin.
Ah!
Oğlum neredesin? Aga sen arkadan oynuyorsun bu arada. Önden oynasan seni yenerim.
Kesin öyledir.
Bak görüyor musun? Görüyor musun? Sen hep arkalıyorsun. Ben seni arkalamıyorum.
<laughs> Zıpladım görseydin.
Bak sen hilesin bu arada. Bak ben oynamayacağım artık. Sıkıldım.
Tamam son maç işte. Ağlamaktan sıkıldım bence. Nasıl kendini öldürebiliyorsun ya?
Öldürürüm, sana mı soracağım?
Ha, aşağı atlıyor. O nasıl?
Bir şey atlamadım.
Ha, belki çevireceksin. Nerede lan bu?
Tepeye çıkayım da şöyle Ali gelmeden.
Benim tepede olduğumu biliyor. Tepeye çıkayım diyor. Aa! Ayıptır be.
Hayırdır hayır. Geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Sen?
Aşağıdayım.
Aga sen
Aşağı atladım.
hileydin.
Sıkamıyor, sıkamıyor. Al.
Ne?
Al şunu. Lan.
Oo, aga sen. Bak ben ciddiyim. Sen hilesin. Ne yapıyorum biliyor musun?
Nasıl hile?
Gidiyorsun. Ben gidiyorum önlerinden oynuyorum. Sen zıplıyorsun, arkama geçiyorsun. Ben yapıyor muyum hiç onu?
Arkalamak hile mi?
Evet.
Oyunda da arkalıyorlar. O da hile o zaman.
Tamam. Hile zaten.
Değil.
Evet. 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 Öl, öl artık, öl artık ya.
Öleceğim. Ölüyordum. Ölüyordum.
Aga ben oynamayacağım. Sen harbi hilesin.
Arkadaşlar ben diyorum. Bu bebe ağlıyor. Bak bu hile yapmıyorum, hile diyor ya. Dalga mı geçiyorsunuz? O şu an sinir patlaması yaşıyor. Oğuz oyundan çıktı. Neyse hadi. Bu video bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah, bildirimleri açın. Hadi bye. Bye.